Herkese iyi günler dostlar. İkinci bölümdeyiz. T beş açmaya çalışıyoruz. Hala yolumuz devam. Sıfırdan kalkındırmaya çalışıyoruz. Hesap dediğim gibi çöp. Tamamıyla çöp hatta. Yani silip yeniden başlasam bir o kadar da olmaz ama en azından daha makbule geçer diyeyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hani free to play değilim abi. Artık değilim en azından. iki üç kuruş yatırdık sonuçta. Tam free to play sayılmasa da çok azın da azında bir para yatırdığı için toplamaya çalışıyorum. Ama maalesef hani hiç yapacak bir şey yok. Şimdi sadece öyle video çekmek adına birazcık da neler yapabileceğimizden, neler yapabileceğinizden bahsetmek adına öyle ikinci bir videoya başladım. Bugün etkinlik geldi, yeni hız veriyor Muzaffer Yürek diye. Hemen bunu bitirdim. Zaten bir gü- günde bin altı yüz tane çıkıyor. Üstüne de hemen T iki yetiştirip akşama kadar bir güne bitiriyorum. Bunlardan birazcık askeri hız ve kaynak kasıyorum. Bilim insanına girdim. Dördünü de doksan seksen ortalamayı doksan yapacak şekilde bitirdim ama bu dördüncüye giremedim maalesef. Daha doğrusu kaçırdım diyeyim. Büyük ihtimalle bunu da bitireceğim. Yani sıralamaya girebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle ilk soruda eğleneceğim ama orası ne olur ne olmaz bilmiyorum. Kıta basmaya devam ediyoruz. Kıtamız şu an bu şekilde altı yüz yetmiş beş bin kıtası var. Çok düşük. Sadece bir kıta okçu çıkabiliyorum. Ve tam kıta süvari, tam kıta <laughs> piyade hiçbiri çıkamıyorum. Yani en fazla ne yapabilirim şu an komutanlardan? Şu elimdeki asker sayısıyla. Yani en fazla yapabileceğim şey Osman kullanıp
Tüm Avrupa önümde diz çökecek.
나 최영은 일생을 바쳐 고려를 지킬 것이다.
Osman Chiyong yapıp, yani Chiyong da deneme yani otuz iki gün sonra gidecek zaten. Osman kullanabilirim sadece liderlik olduğu için.
Osmanlı kılıcını
O da ne kadar idare eder beni bilmiyorum. Her gün günlük ekipmanımı işlemek için malzeme üretmeye devam ediyorum. Ne işleyeceğime hala karar vermedim ya. Büyük ihtimalle okçudan devam edeceğim ama Lejyon, Lejyon işime yaramaz. Ama Lejyon basacağım gibi duruyor şimdilik. Yani çünkü hiçbirine basamıyorum. Yani en azından boş durmaktansa buradan Lejyon'a basarım. Bunu daha almadım, alacağım. Zaten kasmaya da başladım diyeyim ufaktan, büyük ihtimalle geleceklerle vesaire burayı bitiririm. Şey yaptıktan sonra, bunlar geldikten sonra barbar kes şey kale keseceğim kitap için. Maalesef birliğin aktiflik oranı çok düşük. K V K yok diye mi, kimse ilgilenmiyor diye mi bilmiyorum. Valiye köpek gibi yarışıyorlar. Yani köpek gibi derken kesinlikle hakaret olarak değil yani. Çok fazla kasıyorlar anlamında. Yani ilk günden yirmi, ilk günden T L yirmi yedi en düşük ilk ona girmek için dört milyon güç basmış olman lazım. Sıralama neredeydi?
Sıralama yedi milyon en, en aşağı. İstedim, vali istedim işte, dedim böyle böyle, e, T beş açacağım. T beş açmaya hazırım. Ya, doksan bir bin elmas var. Sadece kitaplık işim var. Teknoloji kısmı zaten full. Sadece yirmi beş olmasını bekliyorum. Ekonomi kısmı zaten full. Burayı da fullledikten sonra T beş açacağım dedim. Böyle böyle işte T beş açmak açacağım. Eğer izin verirseniz bir sonraki okçu valisine kadar bekleyeceğim. Okçu valisini de artık bütün hızı kaynağı kitabı patlatıp T beş açacağım dedim. İşte bana denen şey işte veremeyiz. V I P on altı olman lazım. Full set sarı ekipmanın olması lazım dendi. Canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. Yani, yani yapacak bir şey yok. Adamlar büyük ihtimalle hani diyeyim burada kim var mesela bir kontrol edeyim. Mesela Oktay abiyi tanıyorum. Oktay abinin sekizde ne işi var? Adam piyade. Gözünüzü seveyim, bu okçu valisi. Neyse, canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi şunlar döndükten sonra kale açacağım. Oraya da şimdi durdururum videoyu. Kale açtığım zaman da hızlandırmış bir şekilde şey yaptım ha, onu da söyleyeyim. Normalde ana birlikteydim. Ya bu ben bayağıdır oynamıyordum bu oyunu. Kaynaklar güzelleşmiş gayet, yani sekiz level kaynak bulabiliyorum burada. Hiç sıkıntı yaşamadım. Hatta an-, şeyden daha iyiyim kimse olmadığı için. Yani şu bölgede büyük ihtimalle benden başka kimse yoktur. Bizim birlikten zaten yok. Ekstra adam olarak da maksimum gördüğüm güç bir milyonluktu. Ha, yirmi iki milyonluk hesap çıktı lan. Oyun beni göt etme üzerine kurulu lan. İşte dediğim gibi buradan ayrıldım. Çünkü kale açan olmuyordu. E, tek başıma yedi level kaleyi de şu anki komutanlarla kesmemin imkanı yok. Maalesef. Buradan farmımı da getirdim buraya, Yondayme'yi. üç levele ben, bir iki levele o. Akşama kadar işte bir sabah kestim. Sabah A P'yi bitirdim, sıfırladım. Şimdi birlikler dönsün aşağı yukarı kafa kafaya. Yok, bu yarım saat sonra. Hepsi yarım saat sonra hepsi dönüyor. Yarım saat sonra kaleyi açmaya başlarım. Orayı büyük ihtimalle bir hızlandırırım. Böyle hem anlaşılacak şekilde ne açtım ne çıktım. Şöyle şeyi göstereyim. Savunmamı göstereyim. Yani çıkabildiğim kıta bu. beş kıta düşün. Osmanlı sahaya çıkıyorum. Etherfleet Alex kullanıyorum hala, Büyük İskender. Yani durum bu. Ve buna nasıl bir çözüm, nasıl bir çare yapabilirim hiçbir fikrim yok. Vali istedim, vermediler. Anca elmaslarla çark çevirerek bir şey yapmam lazım. O işte şu an çok zor yani. Hani V I P'ye mi basayım, kitaba mı basayım? Mesela doksan bin elmasa çark çevirsem bir komutanı fullleyemem. Ama T beş açmak çok daha mantıklı geliyor. T beş açtıktan sonra yüksek miktarda yapacağım şey asker eğitmek olur. Bayağı bir asker eğitirim. Ne kadar basabilirim bilmiyorum. Hızlandırmama bakayım.
Ya kaynak çok fazla yok ama hızlandırma en azından iki yüz gün desem, yani hesap olarak yaparsak bin dört yüzdü yanlış hatırlamıyorsam bir gün. Bir günde bin dört yüz tane T beş çıkıyor. Çarpı iki yüz yetmiş üç bin. iki yüz yetmiş üç bin T beş okçu basabilirim tek seferde. Hiç yoktan en azından kill kasmamı sağlayacak şekilde biraz askerim olur. Tabi bunun için kristal araştırma şeyini, ya kristal araştırma diyorum. Elmas harcama, kristal harcama etkinliğini bekliyorum ki en mantıklısı o. Güzel de kafa ödülü veriyor. Yani şu anki iki, iki etkinliği de çıkarabilecek kadar elmasım var. elli bine birini çıkarırım. Üstüne de eklerim, zaten şeyi aldım. O elmas tedariğini aldım. Ya gayet makul, en azından yirmi bin elmas veriyor üç yüz küsür liraya. Bunu alıyordum, bundan vazgeçtim. Yani dokuz yüz lira on günde buradan on iki bin elmas alacağıma gider onu alırım daha iyi. Yani buradan vereceği komutan ne olur diye hesap ettim. Ama altı tane sandık vardı. altı taneden sekiz tane Dido heykeli verdi. Şu gayet yani makul, altıya sekiz bayağı iyi. Yani bin tane olduğunu düşünsen, her gün alsan bin taneden bin iki yüz tane kafa yapıyor.
Those who cross me know your fate.
Sadece Dido. iki bir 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 şeklinde şu an.
My curse is this.
Boudica'yı fullledikten sonra Ramses'e, Ramses'ten sonra direkt olarak Dido'ya döneceğim. Eğer vali konusunda ikna edebilirsem büyük ihtimalle Atilla'ya dönerim. En azından süvari konusunda bir rallicim olsun istiyorum.
Ranch Cortut Etius.
Ya zaten bir tane kritik itemim var, o da süvaride. Bu- bu- Yani çok uzak bir ihtimal Atilla'ya dönmem. Atilla'ya dönersem eğer Atilla'yı fullledikten sonra garnizonu bırakıp hemen
Mei Bucellari, defendent Imperium.
Subutay'ı açacağım.
Ялалт зөвхөн
Subutay'ı da fullledikten sonra zaten sırtım yere gelmez. Bir kıta okçu, bir kıta sü- süvari.
үүнд.
Rally de açabiliyorum. E, yani ekipman olursa tabii. Hem rallici hem okta, okçu alanda gayet makul. Ya okçu Boudica Ramses, o, Boudica oynayan yok oyunda.
My name is
Yani normalde şöyle bir şey var.
This rose blooms as red as Roman blood.
Mesela neredeydi o? Bir tane okçu. Mesela Mulan'a bakayım bir.
初出茅庐，且看我 雄姿英发。
yüzde yirmi, yüzde yirmilik kısımda bu varmış mesela.
儿 时并肩细 梳妆，今。
Οι φίλοι και τα αδέλφια σας είναι οι Ήταν ή επιτάς.
Leonidas. Birinde yüzde sıfırdı. Ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Y S G mi?
죽고자 하면 살 것이고 살고자 하면 죽을 것이다. 이 해적들과의
Hangisiydi ya? Ha, buydu galiba.
Xitokatkan in inteyakanalis, in Huitzilopochtli, in Tonalteotl.
Lan bunda da çıkmıyor. Oğlum bu komple alakasız veriyor lan.
Filtreden şey yapabiliyoruz mu? Ya bir tanesi yüzde sıfırda onu bile gösteriyor.
In okachi kuali tesetilis mopikij.
Boudica'ya giriyorum. Hani ne yapabilirim hani en azından
Inidin
This rose blooms as red as Roman blood.
örnek olsun diye bana Lohar, <laughs> Lohar'la Boudica gösteriyor. Bana muzaffer olanı lazım. Yani bu benim pek de işime yaramıyor açıkçası. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum.
A good chief gives. He does not.
This rose blooms as red as Roman blood.
Ama yani deneysel olarak konuşuyorum. Boudica Ramses çok aşırı iyi oluyor benim gözümde.
Look on my works, ye mighty, and
Hem Boudica güzel hasar vuruyor.
I have no choice save to protect.
Ya Ramses'le beraber ikisi çok güzel bir tank oluyor bir yandan.
look on my works.
Hem tanklıyor hem vuruyor. Tek sıkıntısı ikisine de tekli vurması. Yani tekli vurmasalar yani bir nebze iyi olabilir. Yani bir nebze değil, bayağı iyi olur. Yani şu an okçunun prime kıtasıyla efsanevi. Zuliang Herman oynayacağıma
欲思其利，必虑其害。
Ich werde mein Volk weiter.
Şetçur'u bilmiyorum.
السلطان مريض، سأتحدث نيابة عنه.
Nasıl olur hiçbir fikrim yok bunun hakkında. Yani gidip bunu oynayacağıma Boudica Ramses çok daha makul
欲 思其利，
My name is Ozymandias.
yani. Bu Boudica'da Zuliang gibi
This rose.
此 诚危急存亡之。
alan hasarı vursa her türlü tokatlar.
I have no choice save to protect my people.
Hatta şu an yani ben eminim, açık açık iddia ediyorum. Yani büyük ihtimalle şey yarın gelecek. Orada denerim eğer birlikten birini ikna edebilirsem. Olimpiya şampiyonlarında dengeli modda ikisinin eşit şartlarda hangisi daha güçlü? Boudica Ramses'in bir v birde Zuliang Herman'ı alacağını iddia ediyorum ben. Ya çünkü ben denedim. Gerçekten
Non ab numero virorum.
Наши воины обрели бессмертие, пожертвовав...
Nevsky karşısında denedim. Nevsky ile şey vardı.
Ливонские рыцари.
Arthur vardı arkasında ama.
Достойные противники.
Might maketh righteous.
Nasıl oluyor bilmiyorum. Hani gerçekten iyi mi oluyor bilmiyorum. Şu an Süvari'nin Prime kıtası Cubing Arthur da.
待我结束。
No night.
Cubing Arthur'u biliyorum ama Nevsky Arthur nasıl oluyor bilmiyorum.
Might maketh righteous.
Kullanan var mı? Nevsky Arthur'u aldı ve yarı candan fazlaydı yani döndüğünde. Sarıya yeni düşmüştü. O kadar verimliydi yani bence. Ya bir ve bir olarak çok aşırı iyi diyeyim. Ya benim gözümde en efsane olabilir belki de. Gerçekten çünkü Boudica çok aşırı güzel hasar vuruyor. Çok çok güzel hasar çıkarıyor. Can yenilemesi var.
Look on my works, ye mighty, and despair.
Şeyin de Ramses'in de can yenilemesi var. İkisi hem tank oluyor hem de çok aşırı iyi bir hasar vuruyorlar ikisi de.
My name is Ozzy.
Çok kullandım bu kelimeyi. Aşırı aşırı hasar vuruyor. Aşırı hasar vuruyor. Toplayacağız, toplayacağız. Alışma sü- sürecindeyiz. Şu an günlük bunları kasıyorum. Bu serinin ikinci videosu. Ya bu yarın müsait olamayabilirim büyük ihtimalle. Bugün şimdiden çekiyorum. Bu, bugün az önce şeye attım mesela. İlk hikayeli oyun, ilk hikayeli oyun serimi attım. Onun dışında neler yapıyorum? Genel olarak burada bunu alacağımdan bahsettim. V I P dükkanına her gün çekiyoruz. Kaynak topluyoruz.
Kale kesiyoruz. Ya T beş açana kadar kale keseceğim mecbur. A P'yi komple kaleye harcayacağım. Farm hesabıyla ber-, birlikte. Eğer ki böyle sizin de hakikaten kötü bir hesabınız varsa, ya kötü değil de daha doğrusu çok hata yapılmış bir hesabınız varsa, yani mesela Alexander'a gidiyorum, Büyük İskender'e.
Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει. Θα προτιμούσα να ζήσω μια σύντομη αλλά δοξασμένη ζωή παρά μια μεγάλη ζωή στην αφάνεια.
Ya altı yüz küsür kafa basılmış İskender'e ya. Ya İskender miydi onun hakkı mesela? Ya şu an bunun full olduğunu düşünsek altı yüz kafaya gidip Zuliang'a bassam şu an iki
I have no choice save to protect my people.
欲 思其利，必虑其害；欲思其成，必虑其败。
kıta okçu çıkıyordu mesela. Boudica, Ramses, Zuliang arkasına da Battlefield koyardım idareten. Ya da en kötü ihtimalle nerede o? Bununla idare ederdim yani gar-, garnizon marzon, marnizon ama gayet de makul.
황금 보기를 돌같이 하라.
Zaten o şey açan kıtası garnizondaysa diye bir şey yok. Hiçbir buff'ını almadım. Bu hepsi kullanıyor. Sadece okçu birimlerden oluşuyorsa kullanıyor. Bu bir sıkıntı sadece. Bu garnizon komutanıysa eğer şu buff'ları alıyor diyor. Bu buff'lardan yaranamazdım. beş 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 olarak kullanırdım yani gayet de.
나 재영은 일생을 바쳐 고려를 지킬 것이다.
En azından iki alan hasarı vururdu. Gayet de iş yapardı bence. Gayet iyi olurdu. Boudica çok az kaldı.
I have no choice save to protect.
Fullleyeceğim. Ondan sonra Ramses'in çok işi var maalesef.
My name is Ozymandias, King of Kings.
Yani mesela hiç Ramses'e hiç basmamış olsaydım ne olurdu diye düşünürsek üç yüz yetmiş yedi kafa da Ramses'e gitmiş yani. Yani Ramses'in hakkı mıydı? Bence değildi. Daha üç yüz küsür de buna basılacak kafa. yetmiş beş yetmiş beş. Sonuncu kaç istiyordu? seksen değil mi?
This rose blooms as red as.
seksen seksen yüz altmış yüz elli de oradan. üç yüz on kafa. Sadece Ramses fulllemeye.
My name is Ozymandias.
Yani çok iki iki aldığımı düşünürsek yüz elli gün yapıyor. Çok uzun sürecek gibi duruyor. Şimdilik bu kadar olsun. Kale açtığım şeyleri de göstermek isterdim. Ama onlar da çok gereksiz olur. Hem bir konuşma yok hem de ne bileyim ne yapacağım, ne anlatacağım. Hiçbir amacı olmazdı. Şey, elmas kasmak için şey taktiği var. Onu kasanlar var işte, çok deli gibi kasıyorlar. Onlarla konuşur halleder miyim bilmiyorum. Yani buraya mı bunları mı yaparım yoksa farm mı keserim, yani farm keserimden kastım elmas mı toplarım sadece bilmiyorum. Ya şu anki stratejim elmas konusunda şey, sadece işte K V K'ya girmeden bugün yarın belli olur. Bir şey bekliyorlardı ama unuttum. K V K'ya girebil-, girene kadar toplayabildiğim kadar kaynağı buradan toplayacağım. Sonra oraya gidince sadece elmas üç level kaynaklardan otuz beş kıta elmas toplasam yüz elli. Yarım saatte bir geliyor desek ya bir saatte üç yüz elmas yapıyor. Sadece on saat toplasam üç bin elmas gayet makul. Şeysiz bir de bu komutan buff'ları hariç. Bir de bir tane K V K vardı. Eğer onu seçerlerse orada giriş buff olarak uzun sürede topluyor ama yüzde iki yüz beş daha fazla kaynak veriyor diye. Mesela kardeşim K V K'da onu seçmiş. Şu an gidiyor bir milyonluk kaynak topluyor. iki milyon oradan geliyor sadece. Tek seferde üç milyon topluyor. Yani neredeyse elli altmış arası bir kaynağı çıkıyor tek seferde elmas toplamam. O da bir saatte üç yüz beş yüz arası elmas yapıyor. beş yüz yapsa on saatte beş bin elmas. Sadece bir günde. Yani bunu otuzla çarptığımızda çok deli rakamlara çıkıyor. yüz elli bin. Yani yüz elli bin gayet de şu an çok makul yani. Yani direkt yani şurayı da kullanırsam tabii. V I P on dört oluyorum. V I P on dört olmam çok çok işime yarar yani açıkçası. V I P on dörtten sonra on beşe zorlar mıyım? Hiçbir fikrim yok. Ya T beş açtıktan sonra büyük ihtimalle elmasla hiçbir işim kalmıyor. V I P harcayacağım tabii ki de. Yani devamının büyük ihtimalle gelir. yüz elli elli toplasam on altı kaç istiyor bilmiyorum. on altı olduktan sonra artık büyük ihtimalle vali vermeye başlarlar inşallah. Ya önemli olan şu an vali yani. T beş açmış bir hesap olarak düşünüyorum kendimi. Ya komutan yoksa ben T beşi ne yapayım? Komutan yoksa ekipmanı ne yapayım? Benden sarı ekipman istiyorlar. Yani ekipmanın olması hiçbir şeyi değiştirmiyor. Benim komutanım yok. Ben bunu söyledim. İkinci kıtayı mor çıkıyorum dememe rağmen kabul görmedi. Yapacak bir şey yok. Şeylere başvurdum ben de öyle dediklerinden sonra. İşte bu eski krallıklara. Mesela şöyle göstereyim. Bu düşman yok etme günü gerçi. Genel sıralama yirmi yedi yirmi beş bandında. Bir krallık buldum kendime. Nerede o? bin altmış dokuz. Çok kişiye yazdım ama hiçbirinden olumlu geri dönüş alamadım. Eski krallıklara başvuruyorum. Ya çünkü adamlar zaten full. Her komutanı, her valiyi aldıkları için adam iki bin beş yüz gündür oyunda. Ya sürekli girse onun işine yarar. Ben nereye saldırmışım da yaraladım. Ha. Adamlar sürekli oyunda. Sürekli vali kazansalar zaten şey kazanıyorlar yani sürekli komutan yenileniyor. Benim, ben niye birlik lideri oldum ya? Evet, en güçlü vali. Şu an genel sıralama abu çok artmış lan. Aa, bu Kong işi bozmuş. Bu Kong'la sıkıntılar da normalde hep ya bu civarda sekiyor yani. Maksimum beş milyon. Bunlar şu an şeyle yarıştıkları için, şu Kong denen herifle yarıştıkları için bu kadar zorluyorlar. Kendisi atmıştı galiba krallık chatine.
Konum en son buradaydı. Değişmiş. Sürekli şey yapıyor. Milletin valisi şeyine, farmına falan saldırdığı için, vali de kasmak istediği için büyük ihtimalle kaçak göç edip buraya gelmiş zaten. O yüzden bu kadar ta- tatsızlık çıkıyor. Adam büyük ihtimalle komutanını kasıp gidecek. En mantıklısı. Ya öyle yapma imkanım olsaydı hiç düşünmezdim yani, sıfırlama pahasına da olsa. Ya bütün askerlerim gerekirse gitsin yani, hiç umurumda olmazdı. Sadece komutan için. Ama işte kırk iki milyon gücünde olduğum için yani işte şu an komutanlarımı dahi sıfırlasam yirmi beş milyona düşme gibi bir imkanım yok. Eğer yirmi beş milyonun altındaysanız yani kaybedecek bir şeyiniz yok zaten. Zaten yirmi beş milyon bir güçtesiniz. En fazla yapacağınız şey kaynak toplayıp mesela bir şey ne kadar istiyor? yedi milyon. yedi milyon kaynağı toplayıp hemen atıyorum yedi milyon tamamıyla attı mesela. Ha, on beş milyon, on beş milyon. Kaynağı hazırlayıp hemen basmak, sürekli aktif olarak basmak, güç arttırmak. Yani şöyle bir durumda mesela benim durumumla orada yirmi beş milyonun altındaki oraya gitmiş olsaydım ve şu anki seviyeye gelmiş olsaydım tek seferde bunu toplamam bile bunu dört, dört katını verecek puan olarak. Tek seferde zaten ilk beşteyim yani. Sadece teknolojiden, asker basmadan yani. İlk beşe verdiği şey kırk kafa. Ya hiç çoktan iyidir mesela. Şu an benim bu komutanda kırk kafa olmam çok çok iyi yani. Şu an deneme bende yok bu komutan. En azından üç yapmıştım ilk skillini.
나 최영은 일생을 바쳐 고려를 지킬 것이다.
Hem açıp hem de üç yapmıştım skillini. Çok muhteşem olurdu. Çok yere başvurdum ama hiç, hiçbirden olumlu dönüş alamadım. Yine zorlayacağım şansımı, eğer bulabilirsem böyle eski bir krallık. Hiç düşünmeden göç edeceğim. En azından komutan kasmak için. Komutan kastıktan sonra tabii ki de daha güzel, en azından savaşabileceğim yerlere, en- komutanlarımı kullanabileceğim yerlere göç etmeyi düşünüyorum. Kill puanımı arttırmayı çok istiyorum açıkçası. Yani yüz milyon, yüz milyon pek bir kill değil yani. O da sıfırlana sıfırlana yüz milyon oldu bu hesap. Tek seferde yedi milyon kıtayı öldürdüler. Caniler köpeğe sıkmışlar lan. Ne yapacağım bilmiyorum orayı yani. Kabul ederlerse pasaportum hazır zaten. yirmi beş, yirmi beş tane pasaportum var aynen. A P kasıyorum. Şey günü, K V K hazırlığı günü ilk günden patlatacağım. Bunların ödülleri ne veriyordu hatırlamıyorum. Eğer yani öyle elmas veriyorlarsa yahut A P veriyorsa, A P en önemlisi kitap veriyorsa büyük ihtimalle bunların hepsini harcarım. Lohar yapmayalı çok bayağı bir uzun süre oldu. En az üç yıl diyeyim. Abartmış olmam çünkü Lohar ilk geldiğinde yaptım. Bu hesap kaç yıllık bilmiyorum. Bu hesabın ilk kuruluşu I D'si çok eski zaten. İlk kuruluşu bin üç yüz otuz beş. Ta orada yapmışım Lohar'ı. Onun üstüne kaç gün kaç gün geçmiş mesela şu an bin üç yüz otuz beş kaç, kaç günlük bir krallık?
bin yüz doksan dört günlük bir hesap, bir krallık yani or-, ta oradan göçmüş bir hesap. Çok yani iki, iki, üç, üç yıldan fazla oluyor. altı yıl neredeyse. Oha. Ya altı yıl olmamıştı da çünkü bir ara bir jump yapmıştım, orada da kestim. Yine en azından evet üç dördü var. üç dört de gayet ü-, uzun bir süre. Eğer dediğim gibi elmas ve şey veriyorsa, A P veriyorsa, A P çok işime yarar çünkü şu an yüz küsür bile yok. Tam hesaplamadım ne kadar olduğunu toplamını. yüz gün bile yok. Yani yüz bin bile yok büyük ihtimalle. Hepsinin K V K hazırlığında yok edeceğim, bitireceğim. De tabii ne kadar bitirebilirsem, elimdeki kıta sayısı çok az. Kitap veriyorsa, kitap veya cevher veriyorsa hiç düşünmeden bunlara basacağım. Yani en azından hem ben gelişirim, hem benim yararım olur. Hem de yanda farm hesabını kasarım. Ya ileriki seviyelerde şu an sadece bu tarafı yükselttim. Bu taraf komple bir level. Sadece öyle T dört açmak için T dördü aç, açık şu an hesabım. Burayı komple yirmi iki yaptım da belediye seviyesi yirmi iki. yirmi iki yapınca burayı da yirmi iki yapacağım. Teknolojiyi fullleyeceğim. Bu full yirmi ikide sabit kalacak. Hisar'da yirmi iki olduğu gün, yirmi iki level yaptığım gün artık T beşe burayı da zorlarım büyük ihtimalle ki o zamana kadar bu hesap ne olur hiçbir fikrim yok. İdare edebilir miyiz? Oynayabilir miyim? Yani bir kere daha sıfırlanırsam büyük ihtimalle bu hesap bir kere daha sıfırlanırsa hiçbir şekilde ya bu oyuna geri <laughs> dönmem yani açıkçası. Yani hiç askerim yok, bir şeyim yok. Komutan da vermiyorlar zaten. Ben tekrar aşamayı yapamam. Asker basamam sıfırdan. Bir de T beş daha uzun sürüyor. Asker hiç imkanı yok yani öyle bir şeyin. Şimdilik bu kadar. İdare ediyoruz. Yarın şey gelecek. Olimpiya şampiyonu tuhaf olaylar gelecek. O ikisi hakkında da güzel bir, ya belki uzun, bu kadar uzun <laughs> olur mu bilmiyorum ama ya güzel bir şeyler çıkarmaya çalışırım. En azından ne yapmalı, ne komutanla çıkarıp ne yaparız, ne değildir, nedir. Geçenkine katılmıştım. Gayet Boudica'nın bu arada, Boudica Ramses'in otuz dört leş on iki asist. Dengeli modda, evet dengeli modda. Ya herkesin eşit olduğu şeyde otuz dört leş hiç ölümsüz. otuz dört leş aldım. Yani Prime süvari kıtalarını, Prime okçu, Prime piyade kıtalarının çıktığı bir yerde. Herkesin Trajan Mulan oynadığı, Trajan Konstantin oynadığı bir yerde aldım bu skill'i. Ve buff komutanım yoktu. Yani gelince göstereceğim hangi kıtalara çıktığımı. Çok efsane bir şekilde savaşlar dönüyor. Orası çok eğlenceli oluyor. Orayı da gösteririm büyük ihtimalle. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.